Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evden çıkmadan para kazanabileceğiniz üç internet sitesi hakkında konuşacağız. Eğer beni ilk defa görüyorsanız hemen konuya girmeden önce aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bugün size ee, evden çıkmadan para kazanabileceğiniz üç internet sitesi hakkında bilgi vereceğim. Şimdi başladığımız zaman bu sitelerden iki tanesi telefonlarda aplikasyon, bir tanesi ise normal Google Chrome'dan ulaşabileceğiniz bir site. Ben bunları denedim mi? Denedim. Ama farklı şekillerde denedim. Onu anlatayım size. İlk bahsedeceğim uygulama yüksek gelir uygulaması. Ben bunu daha önce kullandım. Ee, bu arada bunlardan çok çok yüksek meblağlar beklemeyin. Yani bir tanesi hariç, hatta bir tanesi iki tanesi hariç çok çok yüksek meblağlar beklemeyin. Bu özellikle yüksek gelirden. Size yüksek gelir uygulamasından bahsedecek olursam, bu şöyle bir uygulama. Görevler yaparak sosyal medyada para kazanabileceğiniz bir uygulama. Mesela şöyle, biri e, bir tweet, tweet atmış mesela ya da Twitter açmış. Onun daha fazla insana ulaşmasını istiyor. Bunu baktı ki olmuyor yani kendi çabalarıyla. Bu yüksek gelir uygulamasında paylaşıyor. Diyor ki mesela görevi yüz kişiye veriyor. Ee, yüz kişiye verdi diyelim ki elli lira verdi. Yani kişi başına düşüyor, elli kuruş düşüyor. Siz bu tweet'i beğendiğiniz zaman ya da e, Twitter'da takip ettiğiniz zaman bunlardan birini zaten başına yazıyor. Tweet'i takip et, parayı kap gibisinden şeyler yazıyor. Bunu yaptığınız zaman otomatik olarak o puan sizin e, hesabınıza yansıyor. Ve yirmi lira olduğu zaman çekebiliyorsunuz. Gerçekten çok kolay bir uygulama. Ben bunu denedim. Yani günde beş dakikanızı ayırarak ayda çok yüksek meblağlar kazanamazsınız. Büyük ihtimal ayda elli lira falan kazanabilirsiniz ama en azından faturanızı falan karşılarsınız diye düşünüyorum. Ben denedim. Ee, on beş lira falan oldu. Yani çekmeme beş lira falan kalmıştı. Sonra sosyal medyalarımı kapattığım için devam edemedim. Ama gerçekten çekenler de var. Kanıtlarını ben gördüm. Şimdi diğer uygulamadan bahsedecek olursam siteyi en sona bırakacağım. Bounty diye bir tane aplikasyon. Bu aplikasyonda gizli müşterilik yapıyorsunuz. Ama yakın mesafelerde mesela size konumdan gösteriyor. Evinize mesela A V M yakın diyelim. A V M'de e, Vatan Bilgisayar'a gidip Orada görev veriyor size. Şu bilgisayarın özelliklerini ve fiyatını sormanız gerekiyor diyor. yirmi beş lira diyor. Gidiyorsunuz. Önce vatan bilgisayarın fotoğrafını çekiyorsunuz. Sonra ses kaydını açıyorsunuz. İşte görevlinin yanına gidip şu şu bilgisayarın fiyatını öğrenebilir miyim diyorsunuz. Ya da ne gibi özellikleri var diyorsunuz. O size anlatıyor. Sonra ses kaydını alıyorsunuz. Sonra ses kaydını kapatıyorsunuz. Uygulamayı yüklüyorsunuz. Uygulama bir süre bunu denetledikten sonra ve kısa bir süre parayı anında hesabınıza yatırıyor. Meblağlar değişiyor ama çok ucuz değil yani. yirmi yirmi beş liradan falan başlıyor. elliye kadar gidiyor yani. elli olduğu çok nadir oluyor ama ortalama yirmi yirmi beş lira oluyor. Ama yani dolaşırken konumdan bir baktığınız çok yakın bir yerde gidip beş dakikanızı ayırarak böyle bir şey yapabilirsiniz. Yani çok kolay bir yol. Ve gerçekten e, para kazanması kolay. Böyle kimseye belli etmemeniz gerekiyor bu arada. Gidip orada e, görevliye işte ben şu şu uygulamadan gizli müşterilik olarak geldim e, falan dememeniz gerekiyor. Göreviniz iptal olur. Böyle bir şey yapmamanız gerekiyor yani. Ama bu sayede gerçekten iyi paralar kazanabilirsiniz. Hatta benim çok yakın bir arkadaşım bu uygulamadan olmasa bile bu işi yapıyordu. Bir gününü ayırıyordu. Yani bir günde ortalama yüz lira falan alıyordu sanırım. üç dört mağazaya gittiği zaman. Öyle olabiliyor. Yurt dışında da yaygın bu. Ee, Bounty'de sincap olarak geçiyorsunuz bu arada. Sincap görevlileri. Görevler sadece size gelmiyor. Herkese gidiyor. Yani önce yapan her zaman kazanır. Konumuza göre geliyor. Ee, ilk başta deneme görevleri oluyor. Mesela çok yakın bir benzin istasyonu varsa benzin istasyonuna gidip fotoğrafını çekmeniz falan isteniyor. Basit bir şekilde. Yani görevi yapıp yapmayacağınıza dair ona göre onaylanıyorsunuz ve size tekrar görevler geliyor. Şimdi bahsedecek ol, ol, olacağım diğer sitede bionluk nokta com. Ben bunu gerçekten araştırdım. Diğerlerini de araştırdım. Yüksek gelir özellikle aralarından en fazla yüksek geliri kullandım. Gerçekten işe yaradığını bu üç uygulamanın arkasında dururum. bionluk nokta com'a gelirsek. Bu evden e, çıkmadan bilgisayar başında, işte telefon başında para kazanabileceğiniz bir site. Burada sizin yeteneklerinize göre para kazanıyorsunuz. Mesela siz ne yapabiliyorsunuz? Sesiniz mi güzel? Ee, konuşma şekliniz mi güzel? Seslendirme yapabilirsiniz. Dil mi biliyorsunuz? Çevirme yapabilirsiniz yabancı dillerden Türkçe'ye ya da Türkçeden yabancı dillere. Ya da sosyal medyayla mı ilgileniyorsunuz? Sosyal medya yöneticiliği yapabilirsiniz. Photoshop biliyorsunuzdur. Fotoğraf editleyebilirsiniz. Video editleyebilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Bu uygulamaya üye oluyorsunuz. Sonra ilanlar veriyorsunuz. Ben sizin için fotoğraflarınızı editleyebilirim. Altına meblağ siz belirliyorsunuz. on lira, yirmi lira, elli lira, yüz lira.
Ya da ben sizin için ee, Fransızcadan Türkçe'ye çeviri yapabilirim. Ya da Türkçeden Fransızca'ya çeviri yapabilirim. Ya da diğer dillere yapabilirim. Yine fiyatı siz belirliyorsunuz. iki yüz kelime yirmi lira atıyorum. Bu şekilde e, kendi yeteneklerinizi kullanarak kendiniz para kazanmaya başlıyorsunuz. Ayrı ayrı paketleriniz de oluyor. Mesela e, temel paket, standart paket, pro paket gibi. Bunların fiyatları da değişiyor ama içeriğinde yapacağınız ürünler de değişiyor. E, reklam verebiliyorsunuz YouTube kanallarına, Instagram hesaplarına veya diğer mecralarda, haber sitelerinde, e, forum sitelerinde böyle reklamlarda verebiliyorsunuz. Yani gerçekten evden oturarak bu özellikle bionluk nokta com'da e, iyi paralar kazanabilirsiniz. Sizin yeteneklerinize bağlı. Dil biliyorsanız çok para kazanabilirsiniz. E, konuşma şekliniz güzelse çok para kazanabilirsiniz. Bir sürü şey yapabilirsiniz yani sosyal medya hesaplarınızı yönetebilirim deyip de para kazanabilirsiniz, yükseltebilirim deyip de. Bu size bağlı. Siz ne kadar çalışırsanız o kadar karşılığını alırsınız.
Ee, başka ne vardı ki bu bionluk nokta com'da?
Yüksek gelir. Yüksek gelirden çok az bahsettim bu arada. Bundan biraz daha bahsetmek istiyorum. Ee, örnek vererek gidelim. Şöyle yapalım. Mesela sizin bir Instagram hesabınız var. Fotoğraf yüklediniz. Fotoğrafı az kişi beğendi. Keşke tek derdimiz bu olsa ama e, fotoğrafı az kişi beğendi. Siz bu beğeniden memnun değilsiniz. Para karşılığı insanlara fotoğrafınızı beğendirebilirsiniz. Ya da yorum yaptırabilirsiniz. Ya da Instagram hesabınıza e, üye oldurabilirsiniz. Takip ettirebilirsiniz yani. Şöyle yapıyorsunuz. E, giriyorsunuz kartınızdan, hesabınızdan orada cüzdanım kısmına belirli bir meblağ ekliyorsunuz. Minimum on lira ekleyebiliyorsunuz. on lira ve üstü ekliyorsunuz. yirmi lira yüklediniz diyelim. yirmi liraya e, yüz kişi oluyor. Orada bir belirli bir sayı oluyor. yirmi liraya yüz kişi yapabiliyorsunuz. Mesela örnek veriyorum. Orada biri reklam verdi. yirmi liraya yüz kişi, kişi başı bir lira dedi mesela. bir lira olmaz. Kişi başı yirmi beş kuruş mesela. Sadece Instagram sayfasına girip takip et kısmına tıklayıp yirmi beş kuruş kazanıyorsunuz. Sonra bunu ekran kaydı alıp sisteme gönderiyorsunuz. Sistem onaylıyor zaten. yirmi beş kuruş hesabınıza yatıyor. Yani beş dakika uğraşarak günde, gerçekten beş dakika uğraşarak beş altı lira kazanabilirsiniz. Bunu aya vurduğunuz zaman da tabii görevlerin gelme miktarına da göre değişiyor ama sık sık görev geliyor.
Gerçekten uğraşırsanız, zamanla ayırırsanız yüz elli liraya kadar kazanabilirsiniz. Ben gerçekten yüksek gelir tavsiye ediyorum. Kendim de kullandım. Ee, kazandığım oldu yani. Çekemesem de. Çekemesem dedim, yirmi lirayı dolduramadığım için çekemedim. Yoksa çekenler var. Ben biliyorum yani çekenlerin olduğunu kanıtlarıyla.
Bounty'den bahsettim zaten. Hmm. Sizi gidi sincaplar sizi. Money money money.
Benim bugün size bahsedeceğim siteler bunlar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, ben gerçekten bu siteleri öneriyorum. Arkasında duruyorum. Çünkü kazandırdığını gördüm yani. Şahit oldum bunlara. O yüzden sadece biraz uğraşmanız gerekebilir ama hiçbir şey basit değil. Ki bu sitelerden evden yatarak hiçbir iş yapmadan öyle aylık üç bin dört bin liralık gelir. Zor yani, gerçekten çok zor. Bu sadece bir ek gelir olarak olabilir. Ne bileyim, faturanızı ödersiniz ya da bir kahve içersiniz. Ufak tefek şeyler ama en azından hiç yorulmadan cebinize para girmiş olur. Bence deneyin. Ee, özellikle öğrenciler için iyi olabilir. Tekrardan beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Yavaş yavaş büyüyoruz. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.